Hissemiz Mopas Marketçilik. Mopas için otuz beş yirmi beş ilk direnç noktamız oluşacak. otuz beş yirmi beş üzerinde kalıcılık sağlayabilirse ilk önce otuz yedi altmış, daha sonra ise otuz dokuz elli seviyelerine kadar yükseliş potansiyeli oluşturabilecek. otuz dokuz elli seviyelerinin üzerinde kalabilirse kırk doksan altı ve kırk bir kırk seviyelerini test etmek isteyecektir. kırk bir kırk seviyesinde satış baskısı oluşmazsa kırk beş otuz, daha sonra ise kırk altı yirmi altı seviyelerini ve onun da üstünde kalıcılık sağlaması demek kırk sekiz otuz dörtlere kadar yükseliş potansiyeli oluşturması olacak. Yalnız otuz beş yirmi beş altında kalışlarda devam ederse ilk önce otuz dört altmış, daha sonra otuz dört on seviyesini, otuz dört on seviyesinin kırılımı otuz üç otuz sekizi ve otuz iki doksana kadar satış baskısı devam edebilir. otuz iki doksan kırıldığı takdirde otuz iki elli seviyesinden tepki alması beklenebilir. Tepkiler zayıf kalırsa ilk önce otuz bir otuzdan ve daha sonra da otuz doksana kadar düşüş potansiyeli devam edecektir. Yani Mopas'ı otuz beş yirmi beş ile yukarı yönlü olursa olumlu, otuz beş yirmi beş altında ise destekleri sırasıyla takip edelim.